Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte montaj nasıl yapılır, yani nasıl videoya edit koyulur onu göstereceğim. İlk önce bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. CapCut Video Editor'ı. Sonra indirdikten sonra aç diyorsunuz. Öyle mi? Ben şimdi yeni video çektim, onu montajlayacağım. Part iki. Şuradan e, seçtim. Ekle dedim. Bunun indirilmesini beklememiz gerek. Ben şimdi buraları kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Ve nerede? Aha da geldik. Buradan e, video tam olarak şuraya kadar kesmemiz gerek. İlk önce aynen bak zaten öyleymiş. Video tam olarak yirmi dört saniye. Öyle mi? İlk önce ses ekliyoruz. Ee, ses diyoruz alttaki. Başa geliyoruz. Sesler diyoruz. Efekt de koyabiliriz. Önerilenlerde burada bir sürü şarkı var. Ben şu şarkıyı bayağı beğendim. Bu yüzden bunu koyacağım. Aslında bir saniye dur ya, onu koymayayım. Onun yerine bu nasılmış mesela, bir bakalım.
It's my life.
Tamam, mesela bunu koyalım. Tam sona kadar gidecek böyle. Öyle mi? Dur şarkıyı biraz kısayım da. Heh, buraya yeterli. Şimdi bir bakalım.
It's my life.
Gördüğünüz gibi şarkı artık çalıyor. Bu yüzden e, yazılar da koymamız gerek. Şimdi bir geriye gidiyoruz. Şu an ses koyuldu. Buradan metin diyoruz. Metin ekle var. Diğerkileri hiç izlemek bile istemiyorum. Ama yaparım yani, çıkartmalar da koyarım. Metin girin. Burçlar nasıl B S oynar? Part iki. Hmm, yazı böyle olsun. Sonra şu yazıyı birazcık kıs ve şuraya koy. Sonra e, evet bak bu yazı buraya kadar gidecek. Bir bakalım.
It's my life.
Aynen. Güzel. Şimdi tam bakın buraya geliyoruz. Böyle dedik mi? Şuraya geldik. Metin ekle dedik. Yapmadıklarımı yapacağım. Mesela akrep demiştim. Yengeç dememiştim bak. Yengeç.
Dur bir. Bir saniye. İç içe geçti lan yazılar. Şunu bir sileyim. Şöyle. Yazılar iç içe girmemeli. Yengeç. Nasıl B S oynar? Yengeçler normalde güçlü oynar ya da zayıf oynar falan işte. Ama e, ortalama gibilerdir. Benim bir sürü hesabım var. Kuzenlerimde var. Kuzenim bayağı bir oynadı. otuz bin kupa oldu. Yani hesap benim gibi ama. Oynadığı hesap. Bu yüzden orta veya güçlü değil. Sadece ve sadece süper güçlü yapacağım. <laughs> Çok güzel güldüm ya. Süper güçlü oynar. Yazıyı falan montajlamanız çok yani lazım değil ama efekt koyabilirsiniz. Bak efekt iyidir. Baloncuk koymayın bence yani çünkü baya bir yer kaplıyor. Parlasın yazı böyle. Ama her başkasına başka bir renk koyarım. Efekt yani. Şimdi bir bakalım tekrardan. Hmm. Evet. Güzel. Şimdi arkaya gittik yine. Şuradan. Bu arada daha e, çıkartma da koyacağız ama şu an o gerekli değil. Bitirelim ilk önce. Şuraya geldik. Metin ekle dedik. Ben geçen neyi yapmamıştım? Boğayı yapmıştım. Kova yapmıştım. Balık. Aynen balık kalmış. Balık. Balık. Her türlü oynar. Asla ama asla o oyunu silmez. Çünkü cidden böyle. Yani tanıdıklarım var benim. Türk Türkiye'den. Yani balık ama bırakmadı oyunu. Oyuna bayağı bir sinirlenmişti gözümün önünde. Discord'daydık. Bu arada artık Discord kullanamıyorum. Banlandım Discord'dan. Bu arada garip bir e, sözden sonra patlattım. Şey olmuştu. Birisi küfür etmişti. Benim üstüme atmıştı. Bu yüzden de ben gitmiştim. İşte banlanmıştım. Böyle. Yazıları böyle böyle koydum. Çünkü şu arada sanki bir açıklık olmasını isterim. Normalde hep kısa kısa yapıyordum. Adamlar okuyamıyordu. Yani insanlar o yazıları okurken bari bir nefes alıp versin yani. Doğru değil mi? Tekrar metin ekle diyoruz. Ben geçen neyi yapmamıştım bir tane daha olarak. Bu arada benim burcum kova ve çok güçlü oynarım. Mortis'le öldürürüm.
Herkesi neredeyse. Dur, ilk önce efekt koyalım, efekt. Efektten bu olsun, ben böyle efektleri seviyorum. Şimdi stil varmış. Stil önemli değil benim için. <sighs> Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Yengeç. Bak söylememiştim. Yengeç. Abi bir saniye dur. Ben deminlerim yengeci yazdım galiba. Bakayım. Aynen yazmışım. Pardon lan. Şunu bir silemiyor muyum? Sileceğim. Kaldırabildim ama silmek daha doğru. Metin girinden kim olsun, kim olsun, kim olsun. Bir bekleyin. Videoyu zaten çok uzun yapmayacağım. Ee, bu da olsun. Bir bölüyorum. Geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, iki tane daha buldum. Başak. Öyle mi? Yani çok da böyle iyi oynamazlar Başak. Bu arada e, yazdığım burçlarda bütün dostlarım, arkadaşlarım yani. Azerbaycanca söyledim. Arkadaşlarım, arkadaşlar bütün yazdığım burçlarda var ve hepsi Brawl Stars oynadılar. Ve Başak Burcu olan bir tane daha arkadaşım vardı ve hiç oynayamıyordu oyunu. Yani bildiğim bırakıyordu, bir tane daha gelmiyordu oyuna. Yani bir yıl beklersin gelmez, iki yıl beklersin belki gelir, üç yılda yüzde yüz gelir. Başak e, ba bayağı bir saniye durun. Arkadaşlar deminlerim şey kayıt neredeyse gidiyordu. Zorla kurtardım. Başak bayağı kupa kaybederse oyunu bırakır. Dur, efekti ver. Efekt. Dur. Heh, oldu. Bakıyoruz. Bir tane daha baktık. Yengeç süper güçlü oynar. Bakalım. Başak kupa kaybederse oyunu bırakır. Dur. Şimdi ben burayı keseceğim. Şimdi e, bir saniye durur musunuz? Deminlerin birisi bana bağırdı. Bir tane daha var, onu da yazayım. Videoyu keseceğim. Metin ekleden. Terazi Hiç oynamaz ama oyunu da bırakmaz. Yani arkadaşlar, yani oyunu oynamaz ama silmez gibisinden. Bu yüzden burayı sil, silmez diye yapacağım. Ama oyunu da silmez. Efekt de verelim. Efekti ya da e, şuradan böyle yazalım mı? Yok ya, ben şu efekti vereceğim. İyi, şimdi burayı kesmek için şöyle tıkladık mı videoya bütün kesişenler geliyor. Şöyle bayağı bir kıstım. Öyle mi? Birazcık yer ayırıyorum. Bir söz daha yazacağım. Şöyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın dedim. Ee, sonra buraya kadar izleyenler yorumlara piz, pizza yazsın, kalp atacağım. <laughs> Kalp atacağım. O da hangi, şöyle olsun. Oha, çok uzun yazı. Şunu birazcık büyütemiyor muyuz ya? Alt alta yazsaydık. Muhtemelen olmayacak ama dur bir. Şunu şöyle uzatalım. Şunu da şöyle. Heh. Bu yaz olmadı ya pek. Yani böyle videoyu neyse ya, o olur. Şimdi kapak yapmayacağım. Canım istemiyor. Çıkartma koyacağım. Hadi yüklen bakayım. Oğlum Wi-Fi'm de çok güçlü. Hmm. Hmm. Burslar nasıl ve e, nasıl B S oynar? Dur. Bak şu efekti efekt falan koymuyorum lan. Şimdi dur. Oldu mu bir bakalım. Evet oldu. Gördüğünüz gibi. Ama müzik çok fazla bak.
Şurada bitsin. Bölme falan diyor. Seslerden de gittik mi? Çıkartma efekt falan var. Format bir ayarlayayım da. Poz alma keskin. Ay, eski olay aklıma geldi ya. İlk önce e, ilk önce Baturay diyordu ki artık videolarımı keskinleştireceğim. Diyeceğim. Sonra facecam'e facecam'e mirror efekti vereceğim. Sonra da diyeceğim ki montaj yapıyorum. <sighs> Donuluk var. Keskinleştireyim hatta ben bunu bayağı bir. Keskinleştirdim. Canım istedi full. Ayarlardan vurgula öyle falan filan derken hop bitti. Şu an keskinleştirmiş gibi olmadı ama neyse. Hmm, başka da bir şey olmasın. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi şurada tam bak şurada bir tane yükleme işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Burada bin seksen p ayarlıyorum ben. Kare yazı otuzda kalsın istiyorum. kırk üç megabayt boyunca burada bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Bu arada hesabımı satıyorum çünkü oyundan sıkıldım artık. Yani size satmıyorum. Başkasına satacağım. En baştan başlayacağım abi. Eğlenceli olur bence. TikTok'ta paylaş diyor ama ben şimdi diğer diyeceğim. Ee, YouTube var. Heh. YouTube'a girdik. Heh. Direkt Iron Tech'le başlık oluştur falan da filan. Buradan yazıyoruz ki Burcular nasıl B S oynar Part iki Coming soon the part. <laughs> İngilizcem bitti. He. Part three Coming soon the part three. Açıklama eklemeyeceğim. Canım istemiyor. Yükle dedik. Ve evet. Videom yükleniyor. Bu arada Remzi de bir tane video atmış. Onu izlemeyi bu bulundurmayın. Teşekkür ederim Remzi. Bu arada Remzi söylemek istiyorum. Neden acaba kanal fotoğrafında Gumball var? Aga be, anılarım depreşti be. İkinci sezon ne güzeldi be. Gumball'da hep okula giderlerdi, dövüşürlerdi, mutasyona uğrarlardı, ne bileyim. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Ha bir de isterseniz yani abone de olabilirsiniz Rems'e. Çünkü ondan birazcık örnek aldım. Neyse, görüşürüz. Bay bay.